Gerçekten emek harcandığını bildiğim, üzerine ciddi düşünüldüğünü bildiğim mekanlara gittiğimde ya keşke bunu koymasalarmış dediğim ürünler oluyor. Bugün sizlere bu ürünlerin on tanesini bir araya getirdim. Hadi gelin başlayalım. Biliyorum mekanınıza böyle değer katmak gibi, daha güzel gözükmesi gibi bir amacınız var. Özellikle bunu yeni evlenenlerde veya üçüncü dalga kahve dükkanlarında görüyorum. Tuğla kaplı bir duvar yapmak istiyorlar. Bu tuğla kaplı duvarın en büyük özelliğinin ne olduğunu biliyorsunuzdur. Sanki arkada tuğla blokları varmış da sıvayı sökmüşler, o tuğlalar gözüküyormuş gibi bir etki yaratmak için yapılan bir şey bu. Fakat bunu doğru bir malzemeyle yapmazsanız almaya çalıştığınız etkinin iki katı zararını görürsünüz. Kaliteyi taklit edemiyorsunuz. Bazı malzemeler de o kaliteyi size sunmuyor. Bazen böyle boyayla yapıyorlar. Bazen de dışına böyle farklı bir kaplama türü yapabiliyorlar. Böylelikle doğal tuğla etkisini yaratamıyorlar. Renk tonlarını veya açıklık koyuluklarını doğal malzemedeki o farklılıklar zaten kendinden gerçekleşiyor. Bunu fake olarak yaptığınız zaman çok belli oluyor. Genellikle bundan kaçınmanızı tavsiye ediyorum. Eğer illa tuğla kaplı bir duvar yapmayı düşünüyorsanız da yurt dışından gelen bazı markalar var. Şimdi reklam olmasın diye söylemek istemiyorum ama çok merak ediyorsanız yorumlara yazarsınız, cevap veririm. Bunların böyle yurt dışından getirdikleri blok tuğlaları cep telefonu kalınlığında, bu kalınlıkta kestiği versiyonları var. Onları alıp mekanınızda uygulayabilirsiniz. Ama unutmayın, bu aslında blok bir tuğla duvarın sadece iç mekandaki görünümü. Bazen girinti, bazen çıkıntı olması lazım. O mekanlara gittiğinizde böyle jilet gibi hepsinin aynı hizada olduğunu görürsünüz. Ne böyle bir duvar ustası var, ne de böyle bir malzeme var. O yüzden gerçeğini replike ederek yapmaya çalışmanızda fayda var. Cam masalar. Evinizde böyle bir yemek masası almayı düşünüyorsunuz. Gittiniz bir dükkana, geziyorsunuz. Orada cam bir masa gördünüz ve gerçekten modern ve fütüristik bir tasarımı var. Bunu alıp evinize getirmeyi düşünüyorsunuz ama onunla beraber nasıl bir sorumluluk getirdiğinizin farkında bile değilsiniz. Eğer çocuğunuz varsa veya çocuğunuz olacaksa veya çocuklu bir misafire gelecekse onun böyle elin en zor ulaşılabilecek noktasında çocuğun kafasının izinin <laughs> olmayacağının garantisini hiç kimse veremez. Veya misafiriniz geldi, sizin o yemek masasını jilet gibi sunmanız gerekiyor. Bu da ciddi anlamda bir temizlik külfetini beraberinde getiriyor. Aynı zamanda burada yemek yenilmesi sonucunda eldeki hafif bir yağlanma veya el zaten kendiliğinden yağlanan bir uzuv masanın üzerine geldiğinde çok ciddi bir leke çıkaracaktır. Bazen cam masayı bir de renkli cam masa alıyorlar. Siyah cam masa alıyorlar. Siyah cam masa zaten tozu vesaire her şeyi çok gösteriyor. Siyah cam masayı evinizin içerisine sokmayın. Bunun bir de güvenlikle alakalı problemi var. Ne kadar temperli cam da kullansanız sonuç olarak bu bir cam kendi kendine de patlayabilir. Veya birisi üzerine yük verdiğinde veya sıcaklık verdiğinde de patlama olabilir. Tabii ki patlayıp size doğrudan zarar verme ihtimali yok temperli cam kullanmanızda ama her zaman böyle bir risk var. Bunun yerine ahşap bir masayı tercih edebilirsiniz. Ya ayrıca masa dediğinizde mekanın içerisinde çok baskın olan bir figür. Aynı T V ünitesi gibi. E sizin bu etkiyi yaratacak ürününüzün de birazcık kişilikli olması gerekiyor. Mekana biraz kişilik katması gerekiyor. Fakat cam her ne kadar modern veya fütüristik gözükse de tam anlamıyla bir kişiliğe sahip malzeme değil. Modern demenin de bir karşılığı aslında kişiliğinden arındırılmış demek. Bir ürün ne kadar modernleşiyorsa veya ne kadar minimalleşiyorsa sahip olması gereken kişiliklerinden de o kadar fedakarlık ettiği anlamına geliyor. O nedenle cam masaları yemek masası olarak kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Mutfak deyince aklınıza neresi geliyor? Benim mutfak denince aklıma direkt ocak geliyor. E, ocak deyince aklıma direkt davlumbaz geliyor. Ve o davlumbazın rahatsız edici görseli geliyor. Her ne kadar doğru tasarlandığı düşünülse de çoğu yerde o davlumbaz gerçekten insanı böyle irite eden bir görüntüye sahip. Bunun birkaç nedeni var. Hem estetik anlamda doğru davlumbazlar kullanılmıyor. Hem de davlumbaz dediğiniz ürün aslında yemek yaptığınız yerin üzerinde sürekli toz toplayan, özellikle böyle hava çektiği için üzerinde toz biriktiren bir elektronik alet aslında. Davlumbazlar bir de baktığınız zaman konik olarak böyle daralan, böyle devasa kütlelere sahip elektronik aletler ve bunlar haftanın belki altı yedi saati maksimum kullanılıyor. Onun dışındaki bütün bu süre boyunca da boş bir şekilde orada duruyor. Toz topluyor ve belki ayda yılda bir onun ışığını kullanmanız gerekiyorsa da basıyorsunuz, ışığını kullanıyorsunuz. Zaten çok zorunda değilseniz de ses çıkarttığı için adam gibi kullanılmıyor davlumbazlar. Bunun önüne geçmek için de belli başlı çözümlerimiz var aslında. Nasıl bir şey olabilir? Birincisi, tezgahta direkt ocağın önünde kendi kendine kalkan, yemek yapıldığı zaman kalkan ve direkt yemeği çeken davlumbazlar var. Aynı zamanda böyle kalkmadan direkt yemeği çeken davlumbazlarımız var. Bir de tavandan böyle heykelsi formda sarkan, baktığınız zaman bir aydınlatma elemanı gibi gözüken davlumbaz çeşitlerimiz var. Bunların dışında yine de ben davlumbaz, eski tarz davlumbaz kullanacağım, onun gücü daha fazladır vesaire gibi bir düşünceniz varsa da ankastre tipi davlumbaz tercih edebilirsiniz. Bu şekilde de üstteki dolap komple devam ediyormuş gibi duruyor. Ama ben olsam üstteki dolabı da devam ettirmem. Keşke komple açık olsa ve o arkasındaki duvarı net bir şekilde görebilsek. Mutfakta yemek hazırlarsınız. Hazırladığınız yemekleri depolarsınız veya bunları temizlersiniz. E bunları temizlediğiniz yerde evye oluyor işte. Buna biz evye diyoruz. Evyenin yanında da damlalık var. Ya damlalıktan uzak durun. Gerçekten böyle hakikaten bahsederken tüylerim diken diken oluyor. Böyle eskiden annelerin evinde falan vardı. Hala var. Bazılarımızın evinde de var. Mümkün olduğunca bunu kullanmayın. Çünkü baktığınız zaman böyle çok güzel bir tezgah malzemesi orada devam ediyor. O tezgah malzemesinin içerisinde bir inox renk ya da malzemenin rengi neyse başka bir granit de olabilir. Granit bir şey bozuyor ve tezgah tekrardan devam ediyor. Bu gerçekten hem tezgah malzemesine ayıp hem de onu gören kişiye ayıp, bir de size de yazık. O yüzden damlalıklardan uzak durun. Nasıl çözeceğiz damlalığı? Damlalık diye bir şey yapmamanız lazım. Fakat biz bu yıkanmış bulaşıkların suyunun süzülmesi için ne yapmamız lazım? Genelde ben iki çanaklı evye öneriyorum. Bu bir tane çanağın içerisinde bulaşıklar yıkanır. Diğer çanağın içerisinde meyve veya sebzeler yıkanır. Ya da bu tarafta yıkamış olduğunuz bulaşıkların burada süzülmesini gerçekleştirebilirsiniz.
Mutfağa girdiniz ya da misafiriniz girdi. Her şeyden önce siz girdiniz. Oraya baktığınız zaman böyle bulaşıkların gözüktüğü bir tezgah üstü olması yerine tertemiz bir tezgah üstü, gerçekten emek harcanmış, temizlenmiş ve temizliği hissettiğiniz tezgah üstünün gözükmesi bence daha keyifli. Başka bir çözüm olarak da genelde evyelerin yanında bulaşık makineleri olur. Bu bulaşık makinelerinin de genelde kabasını aldığınız bulaşıklarınızı direkt bulaşık makinesine atarsınız ve yıkarsınız. Eğer çok fazla kapkacağınız varsa yıkanmış ve bunlar artık o ikinci çanağa da sığmıyorsa bulaşık makinesinin içerisine bunları yerleştirebilirsiniz ve süzülme işlemi böylelikle bulaşık makinesinin içinde gerçekleşmiş olur ama ya siz damlalıktan uzak durun ya. Daha fazla bunun üzerine konuşmak istemiyorum. Evinize en çok dokunduğunuz yer nereleri? Elektrik anahtarları, kapı kolları. Onun dışında evinize doğrudan iletişim kurduğunuz veya temas ettiğiniz başka hiçbir yer yok. Evinizin içerisinde bir odaya girdiğiniz zaman direkt ezbere nerede olduğunu bildiğiniz o anahtarı açtınız ve gördüğünüz görsel dünyanın her yerinde veya ülkenin her yerinde gördüğünüz görsellerle aynı ve malzeme kalitesi gerçekten yıkılıyor. Olumsuz manada ama yıkılıyor. Böyle bir mekanın kendi evinizde olmasını ister misiniz? Siz zaten belli arayışlar olduğu için bu videoyu izleyen insanlardan birisiniz. Bence istemezsiniz. O nedenle özellikle görülen ve aktif olarak kullanılan yerler. Çünkü bazen T V ünitelerinin mesela dolabın içerisinde bir T V ünitesi oluyor. Orada o kadar kaliteli olmak zorunda değilsiniz. Çünkü sonuç olarak elektriğe bağlanıp yani fişe takılıp çıkarmaya yarayan ya da ışığı açıp kapatmaya yarayan bir plastik malzemeden bahsediyoruz. Bu dandik olan kısmı. Ama sizin aktif olarak kullandığınız, dokunduğunuz ve görsel olarak sürekli iletişim halinde olduğunuz ürünlerin gerçekten belli bir kalitenin üzerinde olması gerekiyor. Çünkü her şeyini koşturduğunuz evin her şeyi üst bir kaliteye çıkartmaya çalıştınız. Fakat unutmayın, bir zincirin gücü onun içerisindeki en zayıf halkayla ölçülüyor. Bunu mekanınıza da düşünecek olursanız çok güzel duvar kağıtları, aydınlatmalar vesaire kullandınız ama en zayıf öğe on beş liraya aldığınız elektrik anahtarıysa sizin mekanınızın gücü de bu elektrik anahtarının gücü kadar olacaktır. Bu şekilde değerlendirirseniz ne kadar yukarı çekmeniz gerektiğini kendiniz karar verebilirsiniz. Bir de kapı kollarından bahsetmiştim. Kapı kollarında da o malzeme kalitesi gerçekten kendi doğrudan hissettiriyor. Eski kapı kollarına baktığınız zaman dökme demir, pirinç veya bazen gümüş olduğunu da görebilirsiniz. Bu malzeme kalitesi size verdiği o hissiyatın artmasına da neden oluyor. Aynı zamanda arkadaki mekanizmanın kalitesine de neden oluyor. Çünkü kapı kolunun dandikliği arttıkça bu basma gücünü iyice arttırmanız gerekiyor. Daha kaliteli olan kapı kollarında ise gerçekten o yumuşacık kapı açma hissiyatını ve aynı zamanda o materyal kaygısını görmüş oluyorsunuz. Bu tabii ki boyayı da beraberinde etkiliyor. Çünkü hareketli mekanizmalar olduğu için bir yerlere çarpıp bir boya atma durumu söz konusu olabilir. Kalitesiz olan ürünlerde boya çok daha ince uygun olması için bunu yapmaları gerekiyor. Çok daha ince olacağı için altından o metalin ham kısmı ortaya çıkacaktır. E bu da direkt materyalin dandikliğini gözler önüne serecektir. Sizden ricam dandiklikten uzak durun ya. Ya deli gibi evinize harcamalar yaptınız. Belki iş yerinize harcamalar yaptınız. Her şeyin en kalitelisini kullandınız ama geldiniz Şu radyatörü mekanınızın kalbine hançer olarak sapladınız. Ya sizce bu radyatörün girdiği herhangi bir mekan kaliteli durabilir mi? Bence duramaz. Bana soracak olursanız ihtimali yok. Yanından bile geçmez. Ne diyebilirim ki bu görselin üzerine yani? Bunu biliyorsunuz. Belli bir yerden sonra bunun uç tarafı böyle kalkar. Herkes de vardı böyle gidip oynarsınız böyle şap şap ses çıkartırsınız. Öyle saçma sapan bir radyatör bu. Eskiden baktığınızda radyatörler döküm radyatörlerdi ve hakikaten tek başlarına böyle heykel gibi duruyorlardı. Fakat hem ham madde maliyetlerinden hem de lojistik maliyetlerinden kurtulmak adına bunlardan fedakarlık edildi. Alüminyum ve şu an çelik radyatörler tercih ediliyor. Görsel olarak da o mass production dediğimiz o kütle üretiminde ise belli ölçülere göre hızlı bir şekilde karşılık vermesi adına böyle dandik ürünler çıkıyor. Mecbur kaldığınız için kullanıyorsanız tabii ki buna söyleyecek hiçbir şeyim yok. Ama mekanınızı bir üst kademeye çıkartmakla alakalı ciddi çabalarınız varsa bu gerçekten mekanın kalbindeki hançer olarak düşünebilirsiniz yani. Bunun yerine döküm radyatörler hala kullanabilirsiniz. Hala üretiliyor. Estetik anlamda yine modern çizgiler üreten markalar da var. Özellikle İtalyan markaları, özellikle ithal markalar ve ithal markaları takip eden yerli markalar var. Bunun dışında mekanın hiçbir yerinde görsel kirlilik yaratmamak adına yerden ısıtma da yapabilirsiniz. Böylece hiçbir yerde kullanmazsınız. Ama ben şahsen tarihi bir mekanı renove ediyor olsam, yerden ısıtma da yapsam mutlaka bir yerine döküm radyatörü bir şekilde yerleştiririm. Çünkü o mekanın tasarımını böyle bir üst seviyeye çıkarttığını düşünüyorum. Ama yine de olmasa da olur. Fakat şu gördüğünüz o görsel mekanın herhangi bir yerinde görünürse olmaz. Bu çöpü bunun içine koyuyorsunuz. Çöp kutusunda. Mekanınızın içine koyuyorsunuz ki genelde mutfak. Düşünsenize orada böyle bir kutu var. Çöp kutusu olduğu belli ve içinde ne olduğunu da tahmin ediyorsunuz. Yani içinde çöp var. Yani mekanın içerisinde yüzer bir şekilde böyle bir ürünün olması gerçekten insanı rahatsız ediyor. Çok estetik çözümleri de var bunun tabii ki ama bu estetik çözümleri gerçekten çok aşırı pahalı olabiliyor. Böyle yirmi bin lira, otuz bin liralara çöp tenekeleri olabiliyor. Bana şeyi sorduğunuzu duyar gibiyim yani her şeye para harcayacağız ama bir yerlerden de fedakarlık ederek bir yerlere harcayalım. Mesela çöp kutusundan fedakarlık edebilirsiniz. Böyle yirmi bin lira, otuz bin lira girmeden de çözümler üretebilirsiniz. Bunu da nasıl yaparsınız? Evyenin altındaki böyle kapak açınca çıkan çöp kutuları var biliyorsunuzdur. Ya tek parça oluyor ya bunlar ya da ayrıştırma amacıyla kullanmak adına birkaç parça da kullanılabiliyor. Böyle bir çözümle gidebilirsiniz. Bunun yerli üretimleri var. Çok uygun bir fiyata edinebilirsiniz. Böylece yüksek bir bedel harcamak yerine daha düşük bir bedele bu sıkıntıyı çözmüş olursunuz. Gördünüz mü? Her seferinde size pahalı çözümler değil, bazen de uygun çözümler sunabiliyorum. Duvardan duvara halı. Mesela bunu, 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 bunu görünce aklınıza ne geliyor? doksanlar geliyor. Benim de duvardan duvara halıyı görünce aklıma doksanlar geliyor ve hem bir nostalji etkisi yaratmadan ya ne günlerde dedirtiyor ama bir kalitesizlik hissiyatını da bana sunuyor yani, onu söyleyebilirim sizlere. Artık doksanlarda değiliz. Duvardan duvara halı eski metotlarla üretilmiş, gerçekten çok düşük kalitede üretilen halılar. Tabii ki de yüksek kalitelileri var ama yine de kullanacaksanız altmışa altmış bu karo halıları kullanmanızda fayda var. Hem bir şey döküldüğü zaman kaldırıp temizleyip geri yerine yerleştirebiliyorsunuz ya da bir şey yandı onu kaldırıp yerine yenisini koyabiliyorsunuz. Hem de alerji açısından Daha az partikül tuttuğu için daha az alerjen oluyor. O nedenle duvardan duvara halı alerji açısından kötü. Hijyen açısından kötü. İçi hep böyle bir partikül topluyor ve onu elektrikli süpürgeyle süpürseniz de olmuyor. Ki zaten siz şey diyorsunuzdur, çocuk odasında kullanıyorum, çocuk düşünce bir tarafı yarılmasın falan diye düşünüyorsunuzdur ama onun yerine poliüretan köpükten yapılan böyle iç içe geçen puzzle yer kaplamaları var. Bunları kullanırsanız çocuğun zarar görmesini daha iyi engellemiş olursunuz. Hem de alerjen açısından hiçbir problem yaşamamış olursunuz. Silerseniz geçersiniz. Geçmişi hatırlatıyor ama böyle güzel anılarla geçmişi hatırlatan bir ürün değil. Teknolojik anlamda çok daha ileriye gitmiş durumdayız. Duvardan duvara halı demek hiçbir yerde bu halının kaldırılıp temizlenmeyip altına hep böyle toz yuvası haline gelmesi demek. O nedenle uzak durun kardeşim. Yani bunu ekstra bir neden daha söylemeye gerek duymuyorum açıkçası. Hepinizin bir perdecisi vardır diye tahmin ediyorum. O perdeciye gittiğinizde böyle örneklere bakarken nasıl farklılaşırım diye düşündüğünüzde düşey perdeleri bir eliniz gitmiştir. Belki de evinizin içerisinde bir düşey perde vardır. Düşey perde ne derken düşey perde bu. Ofis ortamında okey. Güzel olabiliyor. Ben ofis ortamında da karşıyım. Kullanılabileceği bir tek yer var. Tavanda jaluziyi asabilecek kadar yüksekliğiniz yoksa, jaluzi çünkü toplanınca bir alan kaybediyor. Kapıyı açıp kapama şansınız olmuyor jaluzi olunca. Böyle bir alanınız yoksa düşey perdeyi ofislerinizde veya endüstriyel alanlarda kullanabilirsiniz. Ama bazı yerlerde evlerde de görüyorum. Özellikle böyle rezidans gibi takılan yerler var ya, böyle milletin sevgilisine ev açtığı sitelerde biliyorsunuz siz oraları. Oralarda çok görüyorum. Biz rezidans havasındayız, daha endüstriyel havadayız gibi mekanlarda görüyorum ama bununla alakalı söylenecek çok şey var da belli sınırlar çerçevesinde en düzgününü söylemeye çalışayım. Birincisi, hiçbir kişiliği olmayan bir ürün. Mekanı perde görsel sürekliliği kesmek adına bir fayda sağlıyor. Işığı kesmek adına bir fayda sağlıyor. Aynı zamanda mekana bir karakter katar perde. Fakat düşey perde mekana karakter katmayı boş verin, mekana karaktersizlik katıyor. Yani bir evin içerisinde karaktersiz birinin girdiğini <laughs> düşünün. Onun gibi bir olay oluyor. O nedenle düşey perdeleri gerçekten evinizin içerisine almayın. Evinizin içerisinde varsa da bir kibrit yakıp bu işi çözün. Bazen böyle bir mekana giriyorum ve bitkiler beni gerçekten irite ediyor. Söyleyeyim, ben bitkilere karşıyım. Ama sakin olun, öyle bir karşılık değil. Ben yapay bitkilere karşıyım. Gerçekten orası sulamanın vesairenin zor olduğu bir alansa ve orada bir bitki görseli elde edilmek istiyorsa o ayrı. Fakat evlerin içerisinde yapay bitki kullanılmasına aşırı karşıyım. Çünkü orası yaşayan bir yer. Sizle beraber yaşlanıyor, sizle beraber büyüyor. Çocuğunuzla veya eşinizle beraber büyüyor. O nedenle içerisindeki bütün her şeyin o yaşlanmaya, o büyümeye eşlik etmesi gerekiyor. Fakat yapay bitkiler bu şekilde değil. Sabah giderken gördüğünüz bitki akşam geldiğinizde aynı. Belki yıllar içerisinde yeşil tonu soluyor. Onun dışında hiçbir şey değişmiyor. Sadece toz tutuyor ve üzerine E, siliyorsunuz. Mekana karakter katamıyor. Bir diğer konu da bakımsız bitkiler. Yine doksanlar, bugün doksanlar günü herhalde. doksanlarda millet birbirine muhabbet kuşu falan hediye götürdü. Köpek, kedi hediye götürürlerdi. Şimdi bunu birine söyleseniz, biz birine hediye olarak köpek götüreceğiz deseniz herhalde ne yapıyorsun falan derler hayvanseverler. Haklılar. Sorumluluğunu alacak kişinin buna karar vermesi lazım. Ve o şekilde bu sorumluluğun altına girmesi lazım. Bu aynısı bitki için de geçerli. Bir kişi diğerine ben sana işte orkide aldım, al bunu besle diye getirmemesi gerekiyor. Çünkü bu ciddi bir sorumluluk ve bunu bakacak kişinin karar vermesi gerekiyor. O nedenle mekanlarınızın içerisinde bakımsız bitkinin kesinlikle olmaması lazım. Eğer bakmayacaksanız almayın. Aynı çocuk gibi. Bakmayacaksanız yapmayın kardeşim. Diğer türlü hiç bitki olmayan bir mekanla bakımsız bir bitkinin olduğu mekanı karşılaştıracak olursak bakımsız bitkinin olduğu mekan daha kötü bir görsel sunuyor insanlara. Yani direkt eskimiş, bitik bir ortam etkisi sunuyor ve unutmayın kendi enerjisi var bitkilerinde. Bu enerji mekanın geneline de yansıyor. O nedenle bakmayacaksanız almayın. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız en son videomu buradan takip edebilirsiniz. Ama onun dışında bu videoda ilginizi çekecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.